Merhaba değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında zeytinyağlı kabak dolma tarifini hazırladım. Çok lezzetli ve bir o kadar da pratik bir tarif. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin detaylarına geçelim. Öncelikle bir buçuk kilo kadar kabağı yıkadıktan sonra bir çatal yardımıyla alacalı olacak şekilde çizikler atalım. Hemen ardından sap kısımlarını kesip kabağı ikiye bölelim. Bir oyacak veya bir tatlı kaşığı yardımıyla kabağın iç kısmını boşaltalım. Kabaklar taze ve dolmalıksa tek parça halinde içini boşaltabilirsiniz. Aldığım kabaklar biraz büyük olduğundan dolayı iki parçaya bölmeyi tercih ediyorum. Tüm kabaklar bitene kadar aynı işleme devam edelim. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Malzeme listesini detaylarıyla açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kabağın orta kısmını atmıyoruz. Mücver yapabilir, çorbalarda kullanabilir ya da kavurup yoğurtlayabilirsiniz. Tamamen tercih sizlere kalmış. Daha sonra bir buçuk su bardağı suyun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ve bir limon suyu ekleyip karıştıralım. Ve kabakları suyun içerisinde bir iki tur çevirelim. Tüm kabakları hazırladığımız karışıma buladıktan sonra süzgece alalım. Kabakların suyu süzülmesi için yüzüstü çevirip bir kenara alalım. O arada biz de iç harcını hazırlayalım. Uygun bir tencereye bir çay bardağı zeytinyağı alalım. Yemeklik doğranmış üç adet kuru soğan ekleyip kavuralım. Soğanların biraz rengi dönünce üç diş sarımsak, bir adet küp küp doğranmış domates ekleyip kavurmaya devam edelim. Sebzeler diriliğini kaybettikten sonra içerisine bir yemek kaşığı biber salçası ve bir yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. Sırasıyla bir yemek kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik, bir buçuk çay kaşığı kuru nane ekleyip bir iki dakika daha kavuralım. Sevdiğiniz ve yakışacağını düşündüğünüz farklı baharat varsa ekleyebilirsiniz.
Ve yıkanmış bir su bardağı dolmalık pirinç ekleyip kavurmaya devam edelim. bir iki dakika daha kavurduktan sonra ocaktan alalım. Pirinç miktarını kabak başına bir tatlı kaşığı olarak da hesaplayabilirsiniz. Son olarak ince kıyılmış yarım demet maydanoz ilave edip şöyle bir karıştıralım. Ardından kabakları kızartma işlemine geçelim. Uygun bir tavaya bir çay bardağı sıvı yağ alarak kızdıralım. Kızan yağın içerisine kabakları alalım. Kabakları bir maşa yardımıyla çevirerek arkalı önlü güzelce kızartalım. Tüm kabakları kızartıp hazırlayalım. Bizleri buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, gelecek yeni tariflerden haberdar olmak için zilin sesini açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Tarif hakkında görüş ve önerilerinizi her zamanki gibi olumlu veya olumsuz yorum kısmına yazarsanız inanın çok sevinirim. Kabakları kızarttıktan sonra bir tatlı kaşığı yardımıyla kabakları dolduralım. Kabakları çok fazla doldurmayalım. Biraz boşluk kalacak şekilde dolduralım. İç harcını fazla eklerseniz içi diri kalabilir ve kabaklar çatlayabilir. Buna dikkat edelim.
Doldurduğumuz kabakları uygun bir borcama alalım. Dilerseniz borcam yerine herhangi bir fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Kalan iç harcımızı dolmalık biberle dolduralım. Sosu için uygun bir kaba bir yemek kaşığı domates salçası ve iki su bardağı su ekleyip salçanın kıvamını açalım. Hazırladığımız sosu dolmaların üzerine gezdirelim. Ve ıslatıp fazla suyunu aldığımız pişirme kağıdını üzerini örtecek şekilde kapatalım. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına gönderelim. Dolmalar suyunu çekinceye kadar pişirmeye bırakalım. Pişen dolmalarımızı fırından alalım. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra servis tabağına alalım. Arzuya bağlı, dilerseniz sarımsaklı yoğurt eşliğinde servis edebilirsiniz. Davet sofralarınıza yakışacağını düşündüğüm nefis kabak dolmamız servise hazır. Umarım bu nefis tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.